Monarch Legacy of Monsters filminin çekimleri tamamlanırken Temmuz ayında yeni Monsterverse filminin çekimleri başlayacak. Bu sene Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonunu izleyeceğimizi düşünüyorum. Sonuçta çekimler tamamlandı ve görsel efektleri de yıl sonuna kadar hallederlerse en azından Kasım ya da Aralık gibi diziyi izleriz. Temmuz ayında Godzilla ve Kong evreninde geçen yeni filmin çekimleri de başlamışken dizi bittikten sonra yeni gelecek olan filme güzel bir bağlantı yapılacak. Zaten Monarch'ın ilk sezonu bittiği gibi Godzilla x Kong filmi duyurulmuştu. Ancak bu sefer Monarch Legacy of Monsters dizisi çok uzak geçmişi anlatmayacak. İlk sezonun finalinde yaşanan zaman atlaması Godzilla vs. Kong filminin öncesinde neler yaşandığını bizlere gösterecek. Bu videoda ise hem Monarch ikinci sezondan hem de yeni Monsterverse filminden bahsedeceğim. Ben size son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Monarch Legacy of Monsters dizisi her zaman olduğu gibi Apple TV Plus'ta yayınlanacak. Ancak Apple TV Plus hala Türkiye'ye gelmedi. Yani şöyle düşünün, dizinin ilk sezonu çıktığında Apple TV Plus Türkiye'ye gelecek diyorlardı ama gelmedi. Buradan da şunu anlıyoruz, Apple TV Plus'ın Türkiye pazarına girmek gibi bir derdi yok. Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonu genel olarak Kong'un hikayesine odaklanacak. Apex tarafından geliştirilen ilk mekanik titanları göreceğiz ve bunlardan bir tanesi muhtemelen Kong'la savaşacak. Apex'in Skull Island ve başka istasyonları arasında hızlı tren yolları inşa ettiğini biliyorsunuzdur. Kafatası Adası'nda yaşayan Skullcrawler yumurtalarını kendi tesislerinde üretiyorlar ve bu yumurtalardan çıkan yaratıkları mekanik titanlarının gücünü denemek için kullanıyorlardı. Zaten Apex'in Godzilla karşısında başarılı olabilmek için Hollow World'e gitmek istemesinin sebebi de tam olarak buydu. Aslında dizinin tek amacı arka planda dönen hikayeyi bizlere göstermek, karakterlere ve düşmanlara daha fazla motivasyon sağlayabilmek için neler yaşandığını açıklamak istiyorlar. Apex bunca teknolojiye rağmen Kong'u bile yenemeyeceklerini anladığında Godzilla karşısında hiçbir şansları olmadığını düşünmeye başlayacak. Sonuç olarak ilk sezonda Apex zaten ortaya çıkmıştı. Hatta Apex'in başında Walter Simmons olduğunu ve telefon konuşması yaptığını göstermişlerdi. Benim buradan anladığım şey şu ki Monsterverse'ün geleceğinde insanların geliştirdiği mekanik Jaeger'lar ve Kaiju'lar arasında bir savaş izleyeceğiz. Legendary'nin bu noktada hem Monarch dizisi hem de sinema filmlerine verdiği referanslar son derece önemli. Kong'un Bionic kolunu tanıttıkları sahnede Gipsy Danger'ın kolunu göstermişlerdi. Warner Bros. Ve Legendary tarafından hazırlanan filmler olduğu için Pacific Rim'le Monsterverse'ün defalarca kez birbirlerine göndermeler yaptığını biliyoruz. Mesela Pacific Rim filminde 2014 Godzilla filminde tanıtılan Muto'ları bile göstermişlerdi. Hatta Toho'ya ait olan Godzilla evreninde yaşayan Kaiju'lar bile tanıtıldı. Bu yüzden yeni gelecek olan Monsterverse filminin Pacific Rim crossover olma ihtimali çok yüksekti. Ama bu noktada aklıma takılan başka mevzular da var. Normalde Godzilla ve Kong'un devam filmi 2027 yılında vizyona girecek. Ama filmin çekimleri 2025'in Temmuz ayında başlıyor. Yani neredeyse arada 2 sene zaman var. Normalde basit bir Monsterverse filminin hazırlanma süresi asla bu kadar uzun sürmezdi.
Yani düşünsenize, adamlar 2019 yılında Godzilla King of the Monsters filmini piyasaya sürüp 2020 yılında ise Godzilla vs. Kong filmini vizyona sokacaklardı. Yani eskiden bir sene arayla film çeken stüdyonun hemen çekimlere başladığı halde 2 yıl beklemesi yeni gelecek olan filmin iki parça halinde vizyona gireceğini doğrulamış oldu. Bu noktada demek istediğim şey şu: 2027 yılında vizyona girecek olan Monsterverse filmi ikiye ayrılacak. Part 1 ve Part 2 şeklinde aralarında çok bir zaman olmayacak biçimde vizyona sokacaklar. Bu da demek oluyor ki daha önce izlediğimiz yapımlar gibi küçük bir proje yerine iki filmde anlatılacak kadar büyük bir hikayeyle karşı karşıyayız. Bu tür filmlerde genelde ilk yapımda ana karakterler mağlup edilir ve ikinci filmde daha güçlü şekilde geri dönerler. Böylece ilk filmden sonra neler yaşanacağını merak eden seyirci koşarak devam filmini izlemek ister. Yani sağlam bir gişe hasılatı yapabilmek için çoğu şirketin bu taktiği kullandığını çok iyi biliyoruz. Mesela Infinity War filminin sonunda Thanos kazanmış ve evrendeki hayatın yarısını yok etmişti. Bunun üzerine Marvel, Avengers Endgame filmiyle birlikte çok daha büyük bir gişe hasılatı yaptı. Çünkü Infinity War'u sinemada değil dijitalde izleyenler bile devamında neler yaşanacağını merak ediyordu. Aynı şekilde 2026 yılında Avengers Doomsday filmi vizyona girecek ve filmin sonunda büyük bir kıyamet yaşanacak. Dolayısıyla insanlar Secret Wars filminde neler yaşanacağını merak edecekleri için koşarak sinemaya gidecekler. Bunu yapan tek şirket artık sadece Marvel değil tabii ki. Fast X filminin de bir sonraki filme bağlanacak şekilde final yaptığını biliyoruz. Yani bir filmi garantileyebilmek ve gişede iyi bir başarı sergileyebilmek için bu taktiği kullanacaklarını düşünüyorum. Çünkü Monsterverse filmlerinin büyük bir kitlesi var ama bir filmden sonra 2 sene beklemeleri her şeyi mahvediyordu. Bunun yerine ard arda iki film verebilmek için şimdiden çekimlere başlamaları ve daha büyük bir projeye zemin hazırlamaları şart. Peki yeni gelecek olan filmde nasıl bir düşmanla savaşacaklar da filmi ikiye bölecekler derseniz de inanın bu konuda pek bir fikrim yok. Yani Pacific Rim crossover için bir filmi ikiye bölüp bölmeyecekleri konusunda bir şey diyemem. Ancak King Ghidorah'ın hala hayatta olan kafalarını birleştirip Mecha King Ghidorah yaratacaklarını çok iyi biliyoruz. Aslında Pacific Rim crossover olayında da Mecha King Ghidorah'ı kullanacaklar. Yani sadece Godzilla ve insanlar arasında bir savaş izlemeyeceğiz. Çok büyük ihtimalle ilk film insanların Godzilla'yı bastırmak için verdiği mücadeleyi anlatacak. Ancak bu sırada bir grup kişi Godzilla'yı tamamen alt etmek için Mecha King Ghidorah'ı kullanacaklar. King Ghidorah'ın iki tane kafası hala insanların elindeydi. Bir tanesi Mecha Godzilla'yı kontrol etmek için Apex'in gizli tesisinde saklanıyordu. Diğer bir kafası ise Mecha Godzilla'nın kafasının içindeydi. Çünkü Ghidorah'ın kafaları arasında telepatik bir iletişim kuruluyordu. İnsanlar Ghidorah'ın bu özelliği sayesinde Mecha Godzilla üzerinde tam kontrole sahip olabilecekleri bir sistem geliştirmişlerdi. Bu yüzden güncelde King Ghidorah'ın iki tane kafası hala bilinçli bir şekilde hayattaydı. Şimdi Pacific Rim crossover olayı doğrulanırsa bu sefer Godzilla'yı durdurabilmek için Mecha Godzilla yerine Mecha King Ghidorah geliştirebilirler. Godzilla King of the Monsters filminde King Ghidorah'a tapan ve onu kralları olarak gören bir grup kişi vardı. Alan Jonah ve adamları bağımsız şekilde örgütlenmeye devam ederse intikam için mutlaka geri döneceklerdir. Zaten Ghidorah'ın kafalarında muhtemelen bilerek Apex'e verdiler. Çünkü eninde sonunda Ghidorah'ın bu mekanik bedeni tamamen ele geçireceğini biliyorlardı. Yani Ghidorah'ın Godzilla'dan intikam alabilmesinin tek yolu aslında Apex tarafından yeniden biçimlendirilmesiydi. İşte bu yüzden Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonu gerçekten çok önemli. Çünkü Apex'in Mechagodzilla'yı yaratmak için Ghidorah'ın kafalarını nereden bulduğunu öğrenmemiz lazım. Yani Alan Jonah ve adamları neden bu kafaları Apex'e verdi, bunu iyi bir şekilde açıklayacaklar.
Eğer tahminlerim doğruysa hem Monarch Legacy of Monsters'ın ikinci sezonu hem de yeni gelecek olan filmler tamamen Mecha King Ghidorah'ın ortaya çıkması üzerine kurulu bir hikayeye sahip olacak. Bu noktada Pacific Rim crossover ne alaka diye düşünenler olursa da Godzilla alfalıktan düştüğü anda Ghidorah tüm canavarları yeryüzüne çağıracak. Bunun sonucunda ise insanlar hiçbir şey yapamayacak ve çaresizce bekleyecekler. Çünkü Titanlar direkt olarak insanların yaşadığı şehirlere saldırıyorlar. Şehirlere bomba atamayacaklarına göre onları durdurabilmek için Jaeger'ları kullanmaları gerekecek. Zaten Godzilla X Kong filminde Monarch'ın geliştirdiği Bionic kol öncesinde aslında insanların Jaeger'lar geliştirdiğini göstermişlerdi. Yani bu sayede aslında insanların olası bir Titan saldırısına karşı hazırlıklara başladığı ortaya çıktı. Dediğim gibi ilk filmde çok büyük ihtimalle Ghidorah Godzilla'yı devirip bu sefer alfalığını geri alacak. Ghidorah'a itaat etmeyecek olan tek Titansa şimdilik Kong diyebiliriz. Hatırlarsanız Godzilla X Kong filminin sonunda Shimo bile Godzilla'nın alfalığı karşısında itaat etmek zorunda kalmıştı. Bunca zaman boyunca sadece tek bir kristal yüzünden Skar King'e itaat etti. Yani Godzilla alfalığını kaybettiği anda Shimo'nun bile taraf değiştirmesi ve yeni alfaları olan Mecha King Ghidorah'a biat etmesi beklenebilir. Benim yeni gelecek olan filmler ve dizi hakkındaki tahminlerim ve düşüncelerim şimdilik bunlardı. Şahsen bizlere verilen referanslar üzerinden doğru bir değerlendirme yaptığımı düşünüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.